Merhaba arkadaşlar. Balıkesir Gençlik Merkezi olarak biz de evdeyiz ve gitar derslerimize evden online bir şekilde devam edeceğiz. Bugün size arpej'i anlatacağım. Arpej de aslında bir ritim, fakat tellerin tamamına vurarak yapmayacağız da telleri tek tek çekerek bu ritmi oluşturacağız. Parmaklarımızın hepsini tek tek ayrı ayrı kullanacağız. O yüzden parmaklara bir isim vermişler. Baş parmağımız P, işaret parmağımız I, orta parmağımız M, yüzük parmağımız da A. Pima. Bu pimanın dağılımı da şöyle, parmakların dağılımı da şöyle. P parmağım yani baş parmağım 6, 5, 4. Bu üç teli idare edecek. Neye göre belirleyeceğiz bunu? Hangi telde olacağını? Akora göre belirleyeceğiz. Her akorda farklı bir teli çekecek. İ parmağım yani işaret parmağım, İ parmağım 3. telde. M parmağım yani orta parmağım 2. telde. A parmağım da 1. telde. P, I, M, A. Telleri çekerken yalnız çok yukarı kaldırırsak bir daha o teli tutturamayız. O yüzden parmaklarımız tam telin üzerinde küçük küçük hareketler yapması lazım. Şimdi bunları bir ritim dahilinde yapmamız gerekiyor. O yüzden önce bir ritim yapmamız lazım. 4 dörtlük şarkıda arpej çalıştığımız için eşit aralıklı 4 aşağı 4 yukarı vuruş yapmam lazım. Hatırlarsanız 1 V, 2 V, 3 V, 4 V. Şimdi birinci vuruş yapacağım. Devamındaki V boş olacak. O ok işaretin içi boş olacak. 1, 1, 2V, 3V, 4V. Bunu nasıl arpeje dönüştüreceğiz? 1 dediğimde P, M, I, A, M, I, M. P, M, I, A, M, I, M. P, M, I, A, M, I, M. Bu zamanlamaya göre